Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle kış aylarında bütün hastalıklara şifa olacak bir çorba tarifim var. Tavuk çorbası. Yapımı da çok kolay. Hemen tavuk çorbamızın yapımına geçebiliriz. Çorbamız için iki adet tavuk butu kullandım ben. Siz isterseniz göğüs eti de kullanabilirsiniz. Tavuk butu biraz daha yağlı ve lezzetli olduğu için ben tavuk butu kullanıyorum. iki adet tavuk butunu tenceremize alalım. Üzerine geçecek kadar su ve yeteri kadar tuz ekleyip kaynamaya bırakalım. Tavuklarımız kaynarken biz de bir adet büyük boy veya iki adet küçük boy havucumuzu ufak ufak doğrayalım. Kaynayan tavuklarımızı suyun içerisinden alabiliriz. Ufak ufak doğradığımız havuçlarımızı kaynamış tavuk suyumuzun içerisine ekleyelim. Biraz soğuttuğumuz tavuklarımızı şimdi elimizle ufak ufak didikleyelim.
Bir diş sarımsağımızı rendeleyelim ve bir köşede hazır bekletelim. Tavuk çorbamızı terbiyeli yapacağız. Bu yüzden bir adet yumurta sarısını bir kasenin içerisine alalım. Yumurta sarısını bir çatal yardımıyla biraz çırptıktan sonra içerisine yarım limon suyunu da sıkıp tekrar çırpalım. Kaynamış tavuk suyumuzdan bir kepçe alalım ve terbiyemizin içerisine yavaş yavaş ekleyelim.
Havuçlarımız biraz kaynamaya başladıktan sonra bir su bardağına yakın tel şehriyemizi de tenceremize alalım. Bir iki defa karıştırdıktan sonra rendeleyip hazırladığımız sarımsağımızı ve terbiyemizi çorbamızın içerisine ekleyelim. Şehriyelerimizi çok fazla kaynatmayacağız. beş altı dakikada hazır olacaklar. Çorbamız kaynarken biz de bir tavanın içerisine bir yemek kaşığına yakın tereyağını alalım. Tereyağı biraz eridikten sonra içerisine çok az salça ve kuru nane ekleyip yağımızı kavuralım. Hazırladığımız sosu isterseniz çorbanın içerisine direkt ekleyebilirsiniz, isterseniz servis aşamasında sadece üzerine dökebilirsiniz. Ben baharat olarak sadece kuru nane ve tuz kullandım. Sizler karabiber, acı seviyorsanız acı pul biber veya toz biber de kullanabilirsiniz. beş dakika kadar kaynattığım şehriyelerin içerisine artık didiklediğim tavuklarımı da ekleyebilirim. Tavuklarım zaten haşlanmış hazır. O yüzden bir iki dakika çorbayla özdeşleştikten sonra altını kapatabiliriz. Çorbamız hazır. Dediğim gibi özellikle kış aylarında hastalıklara şifa olacak bir çorba. Çocukların da severek içtiği bir çorba. Mutlaka deneyin. Öğlen okuldan gelecek çocuklarınıza da hemen yarım saat içerisinde yapabileceğiniz kolay bir çorba. Şimdi üzerine hazırladığımız salçalı sosumuzdan dökelim. Dediğim gibi isterseniz direkt tencerede de karıştırabilirsiniz bu sosu. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip abone olarak sizler de bana destek olun. Yorum kısmına bir kalp bırakırsanız çok sevinirim.
Üzerinde maydanoz da hem şık bir görüntü veriyor hem de ayrı bir lezzet veriyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.